Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 5 Nisan 2022 günlerden salı, saatlerimiz 16.34'ü gösteriyor. Yeni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili yarışseverler, bu kanal yeni kanalımız. Bu kanal yeni açtığımız bir YouTube kanalı ve ilk hedefimiz 1000 abone. Şu anda 830 aboneye ulaştık. Çok kısa bir zaman zarfı içerisinde 830 aboneyi bulduk. Sizler de kanalımıza abone olursanız, sizler de kanalımıza destek verirseniz çok kısa bir zaman zarfı içerisinde 1000 aboneyi de geçeceğimize inanıyorum. Ve hepinize sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederek ben 5 Nisan 2022 Kocaeli akşam yarışları analizlerime geçiyorum. Kocaeli'de 9 koşuluk bir program var. İkinci altılı ganyan programın 4. koşusuyla 4 yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe kum pistte koşulacak. Maiden yarışıyla start alacak. Burada öncelikli şansı Baba Mevlüt'ün tayı Demirkır'ın torunu 1 numaralı Yiğit Soylu isimli safkana vereceğim. Yine bugün Maiden'den çıkmaya çok yakın görünen Toşur temsilcisi 4 numaralı Prenses Toşur. Çok istekli, çok formda gördüğüm bir safkan. Bugün Yunus Emre Yüksel idaresinde dikkat diyerek 4 numaralı Prenses Toşur'u ikinci şanslı isim olarak önereceğim. Bu iki safkanın dışına çıkması durumunda yine 3 numaralı Batuhan Efe ve 5 numaralı Amira isimli safkanlar bu koşuda beğenimi kazanan isimler oldu sevgili yarışseverler. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı 5 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 2000 mesafe kum piste koşulacak handikap 17 yarışı. Özellikle ilk iki safkanın dışına çıkması durumunda çok karışacağını düşündüğüm bir yarış. 4 numaralı O Bir Reis. Gerçekten grubun kaliteli safkanlarından, özellikle taylığında nasıl yarışlar çıkardığını bir düşünelim arkadaşlar. Bugün formda safkan 4 numaralı O Bir Reis'i öncelikle şanslı isim olarak değerlendiriyorum. Yine 1 numaralı Frankli Ateşi çok formda bir isim. Eli kulağında bir safkan. Bugün 60 kilo sikletine rağmen Cemal Paso idaresinde ikinci şansı hak eden bir isim. Bugün ikinci şansı yine turbo temsilcisi 1 numaralı Frankli Ateşi'ne veriyorum. Bu iki safkan dışına çıkarsa 2 numaralı Hekimoğlu, 3 numaralı Kutluş Hanım ve 6 numaralı Ortaylı öncelikli düşünülmesi gereken isimler. 5 numaralı Ciğerpare de koşunun sürprizine imza atabilir. Ve altılı ganyanın 3. ayağı 4 yaşlı Arap safkanlarının 1500 mesafe kum piste koşulacak handikap 16 yarışı. Arkadaşlar, burada da yine 3 numaralı Parana galop yapmadan yarışlara çıkıyor. Yarış görerek form tutuyor. Özellikle son koştuğu yarışta o eşkaline rağmen, o kalın yapısına rağmen, güç isteyen bir safkan olmasına rağmen son yarışında güzel dereceli, yani eşkaline göre bana göre dereceli bir yarıştı. 1501.44 gibi bir derece yaparak şartlı 5 yarış kazandı. Bugün yine bu yarışı kazanabilir. Dikkat diyerek ilk şansı 3 numaralı Parana'ya veriyorum. 3 numaralı Parana'nın kötü koşması durumunda çok beğenimi kazanan bir isim var bugün. Fazıl Ağa'nın temsilcisi 2 numaralı Şah Sekine. Bugün Onur Öztürk idaresinde ikinci şansı veriyorum. Yine 6 numaralı Dağın Ateşi ve 1 numaralı Şah Dragon diyorum. Bomba ismi olarak da yine 5 numaralı Ersarraf isimli safkanı yarış sever arkadaşlarıma öneriyorum. Ve Altılı Ganyan'ın 4. ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1500 mesafe kum piste koşulacak handikap 16 yarışı. Buraya banko bir isimle geçeceğim sevgili yarışseverler. Sayın Bülent Demir'e ait, yine Sayın Eyüp Yardımcı'nın antrene ettiği ve bugün Ferit Yardımcı idaresinde piste çıkacak Grand Slam'ın torunu 1 numaralı Asabi. Bana göre son yarışı Kabakum'da güçlü rakibinin yanında start aldı. Bugün handikap 16 yarış. 1 numaralı Asabi'den bahsediyorum arkadaşlar. Bana göre bugün bu rakiplerini geçebilecek düzeyde bir isim. Ferit Yardımcı idaresinde ben günün banko ismi olarak tercih ediyorum bu safkanı. Ve Altılı Ganyan'ın 5. ayağı 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1900 mesafe kum piste koşulacak şartlı 5 yarışı. April One, 1 numaralı April One arkadaşlar gerçekten ardı ardına çok güzel yarışlar yaptı. Son yarışında Mertcan Çelik idaresinde bir kısa vade 6 yarış koştu ve o yarışta güzel bir ikincilik elde etti. 1,5 boyla avukata geçildi. Bana göre bugün bu rakiplerinin yanında bir adım daha avantajlı görünen isimdir. Bu safkanın kötü koşması durumunda yine formda safkan Victor Galop temsilcisi Royal Abjar torunu 3 numaralı Zlatabor Benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Bu iki safkan dışına çıkarsa 5 numaralı Bob Style, yine 2 numaralı Persian Prince isimli safkanlar sırasıyla bütçe durumunuza göre değerlendirebileceğiniz safkanlardır. Ve altılı ganyanın son ayağı 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus handikap 14 yarışı. Arkadaşlar, ben son ayakta da yine bugün Kocaeli pistine geri dönen ve Ayhan Kurşun idaresinde piste çıkacak 2 numaralı Pace'nin bu grubu bugün özellikle geçmesini bekliyorum. Özellikle Ayhan Kurşun idaresinde sentetik pisti sanırım bir yarışa çıktığını hatırlıyorum arkadaşlar. Evet, sentetik pistte yakın ara 8, 6. gelmişti. O yarışta erken yürüdü. Bence bugün Ayhan Kurşun arkadaşımız aynı hatayı bu yarışta yapmayacaktır. Ben 2 numaralı Pace'yi bugün yarışı kazanmaya en yakın safkan olarak görüyorum. Safkanın kötü koşması durumunda yine Victory Gallop temsilcisi 4 numaralı Hard Not to Love son yarışında Muhammed Hamedi idaresinde çok iyi uyum sağladı. Güzel bir ikincilik elde etti. Bugün yine Muhammed Hamedi idaresinde 2 numaralı Pace'nin hata yapması durumunda devreye girecek isimdir. Yine 6 numaralı Prenses Grace de bu koşuda hata affetmeyecek kadar formda bir isim. Dikkat diyerek 6 numaralı Prenses Grace isimli safkan da 3. şanslı isim olarak öneriyorum. Bu kanala, izlemekte olduğunuz YouTube kanalımıza abone olmanızı, kanalımıza destek vermenizi rica ediyorum. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.